MBA Avukatlık Ortaklığı hizmete açıldı. Açılışa Muğla Baro Başkanı Cumhur Uzun, Cumhuriyet Halk Partisi Köyceğiz İlçe Başkanı Hüseyin Erol, Fethiye Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit ve davetliler katıldı.
Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çalıştığının karşılığı vardır. İlahi ya Rabbel Alemin. Şu kardeşlerimizi inşallah.
Açılışa katılan davetliler canlı müzik eşliğinde güzel vakit geçirdiler. Açılışa katılan Muğla Barosu Başkanı Cumhur Uzun şunları söyledi.
Genç meslektaşlarımız zaten başarıyla sürdürdükleri mesleklerini güç birliği içinde birlikte sürdürmek ve Fethiye'ye, ilimize daha güçlü hizmet edebilmek için güç birliği oluşturdular ve bu güzel ofisi, çalışma ortamını ilimize kazandırdılar. Biz kendilerinin hukuk alanındaki başarılarını yakından biliyoruz. Ancak bu güç birliğinin katlanarak başarı doğuracağından %100 eminiz. Ben öncelikle Fethiye'ye, sonra ilimize, kendilerine ve hukuk camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Başarılı günlerinin olmasını diliyorum. Güzel, mutlu, hukuk dolu günler yaratacaklarına inancımı bütün kamuoyuyla paylaşıyorum.
Üç genç avukat tarafından oluşturulan Avukat Ortaklığı Bürosu ortaklarından Burak Zor da açılışa katılan davetlilere teşekkür etti.
Öncelikle başkanımıza ve sayın yönetim kurulu arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza, değerli dostlarımıza, sevdiklerimize teşekkür ediyoruz. Bu özel mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadıkları için onur duyduk kendilerini ağırlamaktan. 10 yılı aşkın bir dostluğumuzu böyle bir iş ilişkisine ve güç birliğine dönüştürdük. İnşallah bu yolda da başarılı oluruz. Güzel hizmetler, adalet, hukuk ve ahlak doğrultusunda güzel hizmetler sunabiliriz umarım. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de.